Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, videoya hoş geldiniz. eFootball'da yine enteresan değişik bir dizilişle karşınızdayım arkadaşlar. Neymar dizilişiyle oynayacağız arkadaşlar. Ne dizilişiyle? Kondisyonlar fena değil. Neymar'ın özellikle kondisyonu iyi diyebiliriz. Tam iyi değil, yukarı doğru bakmıyor ama yine de güzel bir kondisyonu var arkadaşlar. üç bin elli üç kolektif gücümüz var arkadaşlar ve hızlı kontratak oynayacağız. Rakibimize bakıyoruz. Rakibimizin kadrosu da üç bin elli, hemen hemen aynı kadrolar, güçte kadrolar diyebiliriz arkadaşlar. Sağlam bir kadrosu var. Diziliş olarak çok iyi. Goat'ların hepsi oynuyor arkadaşlar. Umarım güzel, heyecanlı bir maç olur. Arkadaşlar benim e, dizilişe kuş bakışı bakarsanız ne kadar enteresan, tuhaf bir diziliş olduğunu anlarsınız. Bir taraf bomboş arkadaşlar. Rakip de oradan gelecek zaten. Umarım fazla gol yemeyiz ve Neymar'la başladık. Hızlı başladık derken kaptırdık topu. Tekrardan aldım. Çektim. Abi görüyor musun ya? Mükemmel hatanın içine etti şu an. Kendi adamımız durdurdu ya bizi. Hakan. Hakan bravo, paslar mükemmel. Gullit. Hadi be Bergkamp. Yapma be. Böyle kötü bir pas. Offside. <laughs> Yani net bir şekilde offside arkadaşlar. Kısa oynamamam lazım. Kısa oynarsam kaptırırım orada. Zaten savunma bomboş. Kimse yok savunmada. Yine büyük bir hata. Ya böyle bir şey yok ya. Var ya, dağlara taşlara vursan daha iyi ha. Gerçekten ya. Pasa bak, pasa.
Yapma be. Çıkar o topu. Bu kaleye giderse gol. Hadi be. Mükemmel paslar. Yine harika paslar. Bravo. Abi Bergkamp mükemmel pas verdi. Bir de koşuya devam etti. Çok güzel bir ver kaçtı bu arada. Devam etti. Golü atan isim de Bergkamp oldu. Yapma be kanka. Rahatız. Julio Cesar var. Pasları çok iyi yaparım. Sakin. Mbappe. Ah be. Nasıl geçemezsin Mbappe be. Hakimi. Bruno Fernandes. Bergkamp. Yine müthiş paslar. Neymar vurdu kaleci. Yine kaleye. Rövaşata mı? Hakan aslında vurulurdu oradan da neyse. Neymar şeklini de yapıyor. Şekil yapıyor. Şeklini gösteriyor. Neymar iki bir. Ben hata yaptım. Rakip de hata yaptı. Orada da kısa paslar yapmamak lazım. Bu şekilde mesela. Allah geliyorum. Ya ya ne yaptım ne yaptım? Lan vur. Neyse güzel maç oluyor. Heyecanlı maç oluyor arkadaşlar. Neymar'a gol attıramadık şimdi ha. Attırırız ya. Ha pardon attırdık ya. Ne çabuk unuttuk ya. Hemen unutuyoruz attığımız golleri. Oy. Hocam. Çok iyi çektim ama olmadı be. Eyvah. Orada top mu kaybedilir? Ya aldığımız topu verdik ya.
Evet, biraz fazla abartmış olabilirim burada. <laughs> Gerçekten komik bir andı. Uzun oyna baba, kısa oynama.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Oha. O da anladı artık kısa oynamaması gerektiğini. Evet, hala aynı hataları devam ediyoruz. Yok artık, oradan yemez. Messi buradan kaleye vurur mu? Güzel bir orta. Ronaldo iki gol at. Paslaştı ama gol yok. Julio Cesar. Bomboş orası, bomboş. Abi ben ne yapıyorum ya? Kaşınıyorum. Neymar. Ya nasıl alıyor bu topu ya? Cidden anlamıyorum. Ay, riske atmıyoruz ha. Hadi ya. Paslanmışım ben ya. Aa, büyük hata. Büyük hata. Yani orada o hareketi yapmak. Cristiano. Hadi ya.
Two added minutes has been indicated.
Bravo, bitir hocam.
iki bir bitti arkadaşlar maç. Neymar'a da gol attırmayı başardık. Messi çok üzgün. Gerçekten. Bir Goat olarak yeterince performans veremedi. Neymar'ı tebrik ediyorlar. Neymar dizilişinde baş kahraman arkadaşlar. Ve tabi değerlendiriyorlar maçı. üçte üç yapmışım. Hiç ıskalamamışım arkadaşlar. Güzel paslar yaptım. Heyecanlı bir maç oldu. Daha iyi şeyler yapabilirdim. Ama ellerim yani bilmiyorum, tam formunda değil. Çalım atamıyorum. Zamanında hareket yapamıyorum. Neyse. Bu maçta böyle oldu. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup bu videoya da like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.